C5H12 kapalı formülüne sahip bir bileşik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yapı izomeri vardır diyor. C5H12 örneğin 5 karbonlu şöyle bir düz zincir olabilir veya işte dallanmış şöyle mesela bir tane dallı olabilir veya hatta şöyle de olabilir. İki tane dallanmış karbon olabilir. Yani yapısı olarak kapalı formülü aynı, açık yapısı farklı olduğu için yapı izomeri vardır. Doğru. N-hekzan sıvısında çözünmesi beklenir. C5H12 apolar bir yapıya sahip. N-hekzan da yine apolar bir çözücüdür. İkisi de apolar olduğu için benzer benzeri çözer ilkesinden kaynaklı çözünmesi beklenir. Zaten C5H12 apolar yapılıdır. Dolayısıyla sorunun cevabı da 1, 2 ve 3 E şıkkıdır. X ve Y organik bileşikleri için niceliklerinden hangileri aynıdır? Birer mollerin yanmasıyla açığa çıkan H2O miktarı. Önce kapalı formüllerini bulalım. 4 karbonlu bir zincir C4H10. Burada ise halkalı bir yapı var. 1, 2, 3, 4 karbon halkadan bir de buradan 5 karbon C5H10. Düz zincirli CnH2n artı 2, halkalı da CnH2n genel formülüne uyar. Şimdi birer molleri yandığı zaman ikisinde de hidrojen sayısı eşit olduğu için suyun katsayısı 5 olacaktır. Aynı şekilde C5H10'da da yine suyun katsayısı 5 olacaktır. Dolayısıyla birer mollerin yanması sonucunda 5 mol su açığa çıkacak. Bunlar aynıdır. Birer mollerindeki sigma bağı sayısı pratik olarak şöyle: toplam atom sayısının 1 eksiği düz zincirli de sigma bağı sayısını verir. 14'ten 1 çıktı, 13 tane sigma bağı var. Halkalıda ise direkt atom sayısı size sigma bağı sayısını verecektir. 10 artı 5'ten 15. Ya da uzun olarak şöyle de yapabilirsiniz. Tek tek sayabilirsiniz. 3, 4, 6, 7, 9, 10, 13 tane buradan. Halkalıda da şurada tabi her bir şuradaki karbona 1. Bunlarda ikişer tane bağ, hidrojen bağlanmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3 de buradan 15 tane böyle de bulabilirsiniz. Dolayısıyla bunlar 13, 15 farklıdır. Mol kütleleri kapalı formülleri farklı olduğu için birinde 4 karbon, birinde 5 karbon, mol kütleleri farklıdır. Aynı olanlar yalnız bir A şıkkıdır. Alkanlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğal kaynakları, organik bileşiklerde genel olarak doğal kaynaklar fosil yakıtlardır. Alkanlar için de bu doğrudur. Homolog seri oluştururlar, yani ard arda CH2 kadar farklı bir seri oluştururlar. Polimerleşme tepkimesi verirler demiş ama polimerleşme tepkimesi alkanlar vermez. Polimerleşme tepkimesini alken, alkin gibi yapısında pi bağı bulunduran organik bileşikler verir. Katılma tepkimesi vermezler. Doğru, pi bağı bulundurmadığı için. Karbon sayıları arttıkça London kuvveti arttığı için kaynama noktaları da artar. Bu da yine doğrudur. Yukarıdaki bileşiklerin niceliklerinin hangileri arasındaki ilişki 3-1-2 şeklindedir demiş. İzopentan, neopentan ve N-pentan. Üçü de pentan. Üçünün de kapalı formülü C5H12'dir. Ancak açık yapıları farklıdır. İzopentanın açık yapısı 2 numaralı karbondan bir tane karbon dallanmış. Tabi şurada hidrojenler de var şu şekilde. Şunların uçlarında hidrojen bağlı. 2 de neopentan. 2 numaralı karbona 2 tane karbon bağlanmış. Yine şuralarda hidrojenler var.
N-pentanda ise herhangi bir dallanma yok. 5 tane karbon arda arda. Tabii şuralarda yine hidrojenler var. Şimdi bunları karşılaştıracağız. Aynı koşullarda kaynama noktaları. Tabii kapalı formülleri aynı ama açık yapıları farklı olduğu için dallanma sayısı arttıkça kaynama noktası azalır. En az hiç dallanma yapmayan 3'ün kaynama noktası en büyük. Bir dallanma olan daha sonra 1, daha sonra 2 tane dalı olan 2'nin kaynama noktası en küçüktür. 3, 1, 2 ilişkisi 1'de vardır. Mol kütleleri üçünün de eşit. Kapalı formülleri aynı olduğu için 3 büyük 1 büyük 2 ilişkisi burada yok. Aynı sıcaklıkta buhar basınçları. Buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılıdır. Kaynama noktası büyük olan 3'ün buhar basıncı en düşük olacak. Yani 2, 1, 3 ilişkisi olacak. Dolayısıyla 3 de olmaz. Dolayısıyla yalnız bir A şıkkı diyebiliriz. 0,2 molünün tamamen yanması için normal koşullarda 112 litre hava harcanıyor. Bu hidrokarbon ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle havanın %20'si, yaklaşık %20'si tabii ki oksijendir ve yanma olayı oksijenle gerçekleşiyor. Yani 1 bölü 5'i oksijen diyebiliriz. 112 çarpı 1 bölü 5 bu burada 22,4'tür ve normal koşullarda 22,4 litre 1 mol demektir. Yani burada yanma sırasında 1 mollük oksijen kullanılıyor. Yanma tepkimesini yazacak olursak bu alkanı, ki alkanın genel formülü CnH2n artı 2'dir. Yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkacak. Burada şimdi n'e bağlı olarak katsayıları yazarsak n tane karbon, n artı 1 tane su, 2n, 3n artı 1 oksijen, yani 3n artı 1 bölü 2 de oksijenin katsayısı. Şimdi bu organik bileşiğin 0,2 mol olduğunu söylüyor. Burada oksijenin de 1 mol olduğunu söyledik. Yani burada katsayı mol oranına göre burada CnH2n artı 2'nin katsayısı 1 ise şöyle diyelim 1'e 0,2 ise acaba katsayı kaç olmalı ki 1 mol olsun? Buradan x değeri 1 bölü 0,2, yani her iki tarafı 10 ile çarparsak 10 bölü 2, yani katsayının 5 olması gerekiyor. Yani katsayı 5 olduğu durumda 1'e 0,2 ise 5'e 1 moldür. Dolayısıyla Cn 3n artı 1 bölü 2 eşittir 5. 3n artı 1 eşittir 10. 1 öbür tarafa attık 9. N buradan 3 gelir. Yani bizim bileşiğimiz, bizim organik bileşiğimiz 3, n yerine 3 yazdığımız zaman C3H8'dir. Yani propandır. Propan gaz haldedir. Oda koşullarında gaz haldedir. Doğru. Sıvılaştırılmış petrol gazı LPG karışımı bileşenlerinden birisidir. Doğru. Propanın bir izomerini yazamıyorsunuz. 3 karbonu, şöyle 3 karbonlu bir yapı gidip halkalı vesaire yazamıyorsunuz veya bir tane dallandıramıyorsunuz da böyle CnH C3H8'i. Dolayısıyla yapı izomeri yoktur da bu anlamda doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı E şıkkı 1, 2 ve 3'tür.
Yapı formülü verilen bileşik çiftlerinden hangilerine ait izomer türü doğru verilmiştir diyor. Şimdi burada 4 karbonlu bir karbon zinciri var. Bir tane dallanma var. Burada da yine 4 karbonlu bir düz zinciri var. Dolayısıyla bu düz zincir bu dallanmış. Burada zincir dallanma izomerisi vardır. Birincisi doğru. Şöyle buraya 1 diyelim. İkincisinde 2 tane klor var. 3 tane de karbon var. 2 tane klor, 3 tane karbon. Hidrojen sayıları da tabii eşit. Burada tabii bunlar kapalı formülleri aynı. Açık yapısında da klorlar burada 2 klor da 2 numaralı karbona bağlıyken burada 1 ve 2 numaralı karbonlara bağlı. Yani şu klorun konumu farklı. Dolayısıyla burada konum izomerliği vardır. Dolayısıyla bu da doğru. Burada ise yine 4 karbon var. Burada da 4 karbon var ama burada 8 tane hidrojen varken burada ise 10 tane hidrojen var. Dolayısıyla bunlar izomer değildir. Yani mesela birisinde ikili bağ falan olsaydı evet zincir halka izomerisi olurdu ama bunlar birbirinin izomeri değildir. Dolayısıyla sorunun cevabı da bu anlamda C 1 ve 2'dir. Yapı formülü verilen X ve Y bileşikleri için yukarıdakilerden hangileri aynıdır demiş. İkisi de 1, 2, 3, 5 karbonlu. İkisinin de kapalı formülü C5H12. İkisi de 5 karbonlu. Dolayısıyla kapalı formülleri aynıdır. Açık yapıları farklı olduğu için bunlar birbirinin izomeridir ve izomerlerin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Kaynama noktası hatta dallanma arttıkça kaynama noktası azalır. Mesela Y'nin kaynama noktası burada X'ten daha büyüktür diyebiliriz. Dolayısıyla aynı olan burada yalnızca bir A şıkkıdır. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi gerçekleşmez? C3H8 bir alkan, alkan yanma tepkimesi verir. Karbondioksit ve su açığa çıkar. Doğru. C2H6 etan bir alkan. Alkan hidrojenle doyurulmaz. Yani alkan katılma tepkimesi veremez. B şıkkı olamaz. Ki zaten şöyle C2H6 yazarsak şöyle bir yapı. 6 tane hidrojen, 3 tanesi bir karbona, 3 tanesi diğer karbona. Buraya 2 tane daha katılabilecek hidrojen yeri yoktur. Yani C2H8 gibi bir molekül olamaz zaten. Gidip şöyle bir şey olamaz yani. Buraya bir tane daha hidrojen geldi. Buraya bir tane daha hidrojen gelip karbon 5 tane bağ yapamaz. Bu durum olamayacağı için B olmaz. CH4 klorla yani halojenlerle ultraviyole ışınlar altında yer değiştirme tepkimesi verir. Bu olabilir. C12H26 katalizörü partial cracking tepkimesi verebilir. Yine burada metan iki kere klorla yer değiştirmiş. Yani bütün hidrojenler bitene kadar yer değiştirme tepkimesi devam eder. Hatta bu CHCl3 de bir adım daha yer değiştirilip CCl4 elde edilebilir. Dolayısıyla E şıkkı da olur. Burada gerçekleşemeyecek sadece B şıkkıdır. N-hekzan bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? N-hekzanın kapalı formülü C6H14. Oda koşullarında sıvı haldedir. Doğru. 5-17 karbonlu alkanlar oda koşullarında sıvı haldedir. İlk 4'ü gaz haldedir. 17'den sonrası da katı haldedir. Organik bileşikler için iyi bir çözücüdür. Doğru. Boyaları inceltmede de kullanılır hekzan. Dolayısıyla bu da doğru. Üçü de doğru, E şıkkı diyebiliriz.
CH4 metan gazının güneş ışığı etkisinde klor gazı ile yer değiştirme tepkimeleri sonucu haloalkanlar oluşur diyor. Buna göre yukarıdaki haloalkanlar ile kullanım alanlarının eşleştirmesi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Kloroform anestezik madde olarak kullanılır. Eskiden ameliyatlar öncesi uyutma için anestezide kullanılıyordu. Dolayısıyla 1A ile eşleştirilebilir. Karbon tetraklorür yangın söndürücü ve kuru temizleme işleminde kullanılır. Klor burada -1, karbon burada maksimum yükseltgeme basamağının değerini aldığı için yanmaz. Dolayısıyla yangın söndürücü olarak kullanılabilir. Diklorometan da fotoğraf filmi üretiminde kullanılabilir. Dolayısıyla 1A, 2B, 3C yani A şıkkı diyebiliriz. Alkanlar tepkimelerinin hangilerini gerçekleştiremezler? Alkanlar yanma tepkimesi verir. Katılma tepkimesi gerçekleştiremezler çünkü yapısında pi bağı bulunmaz. Halojenlerle yer değiştirme tepkimesi ultraviyole ışınlar altında yer değiştirme tepkimesi verirler. Dolayısıyla burada yalnızca 2 B şıkkı diyebiliriz. Siklobütan ve propan gazlarının oluşturduğu karışımın 10 gramının tamamen yanması sonucu 0,7 mol karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Buna göre hidrokarbon karışımının hacimce yüzde kaçı propandır diye sormuş. Öncelikle siklobütanın kapalı formülü C4H8'dir. Propanın kapalı formülü ise C3H8'dir. Şimdi bunları yanma tepkimelerini ayrı ayrı yazacak olursak C4H8 yandığı zaman karbondioksit artı su açığa çıkıyor. Tabii ki C3H8 de yine aynı şekilde yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Tepkimeleri denkleştirdiğimiz zaman 4 karbon, burada 4, 8 hidrojen, 8, 4 daha 12, 6, 3 karbon, yine 4, 8 hidrojen, 6, 4'ten burası da 5 ile çarpılır. Şimdi diyelim ki C4H8'den X mol olmuş olsun. O zaman 4X mol karbondioksit elde edilir. C3H8'den de Y mol olsun. O zaman karbondioksitten de 3Y mol elde edilir. 4x artı 3y'nin 0,7 olduğunu buradan biliyoruz. 4x artı 3y eşittir 0,7. Karışımında 10 gram olduğunu biliyoruz. Burada C4H8 ve C3H8'in MA değerlerini bulup N eşittir M bölü MA'dan kütlelerini bulabiliriz. Buradan C4H8'in öncelikle kütlesini bulalım. Kütlesi molüne X demiştik. MA'sı da 12 çarpı 4 48, 8 daha 56. Yani 56X burada kütlesi. Diğer C3H8'in kütlesi de aynı şekilde Y çarpı MA'sı da 36, 8 daha 44. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı, bu kütlelerin toplamı 10'a eşit. Dolayısıyla 56x artı 44y eşittir 10. Buradan x ve y'yi bulabiliriz.
Öncelikle bize propanın yüzdesini, gerçi hangisini bulursak burada fark etmez. Burada mesela x'i yok etmek için 56'yı 4'e bölersek 56 bölü 4, 1 kere 4 4, 16, 14 olur. Eksi 14 ile çarpmamız gerekir. Eksi 14 ile çarparsak eksi 56x. Burayı da eksi 14 ile çarparsak eksi 42y. Burayı da 0,7'yi de eksi 14 ile çarparsak eksi 14 ile 7'yi çarpalım. 7 kere 4 28, 2, 7, 98, bir virgül geri gel. Eksi 9,8 olur. Taraf tarafa topladığımız zaman bunlar gider. 44'ten 42 çıktı. 2y eşittir. 10'dan 9,8 çıktı. 0,2. Y buradan 0,1. Y 0,1 şurada örneğin yerine yazalım. 4x eşittir 0,3. 0,7'den 0,3 çıktı. 0,4. X de yine 0,1. İkisinin de mol sayıları eşit. O zaman hacimce %50'dir oranlar diyebiliriz. Dolayısıyla cevabı C şıkkı bulabiliriz.